Koş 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 koş.
Bak bağlı olduğunu biliyor. Nasıl akıllı gördün mü? Yarışmaya topu arkasına gördün mü? Onlar da bile akıllı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ben bebeğe bakmaya geldim.
Tamam canım.
Kazandım. Şampiyon oldum. Berna abla o şimdi topu bizi oynatacak.
<laughs> İşte oynayacaksınız birlikte. Siz fırlatın, o da sizi takip etsin. Hadi babası.
Baba sen bana at, ben böyle vurayım bununla.
Vurma vurma.
Neden?
Sopayı yerine bırak.
Tamam bırak.
İşte sana... Lan oyun arasında işenir mi?
Ben atayım mı baba bir kere de? Ben atayım mı lütfen?
Bırak. Bırak. Bırak.
Ne?
Bırak. Bırak.
Çek.
Çekme. Bırak.
Dişim acıdı lan.
Aferin.
Ben atayım baba lütfen.
Çekersen ısırmaya kalkar.
Tamam ben atayım lütfen.
Dur ben atayım.
Sen oynatmayı sen seviyorsun galiba değil mi?
Seninle oynarken çok şey yapmaz. Benle oynarken daha şevkli oynar. Öbür topu getirsen.
Bunu mu?
Gel. Gel. Aferin. Yakala. Yakala.
Ben White'a bir kere atlatmak istiyorum ya. Emin.
O sende tehlikeli oğlum. Elini kolunu kapar senin.
He benim gücüm az diye mi? Getir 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 getir.
Şimdi sen küçüksün ya, seni çok şey yapmıyor. Saymıyor.
Birazcık çekseydin keşke be.
Şimdi atabilirsin bak. Bırak de bırak.
Bırak bırak. Odaklan.
Aferin.
Yakala.
Odaklan bilmiyor.
Oynuyor bir de. Sen de mi oynayacaksın?
Çiş yapıyor.
Bırak.
Bırak.
Aferin.